Tamam. O zaman
Bir insandan düşüyor gibi bir şey yani. Direkt bana
Yardım edin, yardım edin. Arkadaşlar paniklisiniz, kuzu düşmüş. Eyvah eyvah. Üstüne toprak atıyoruz. Köylülerden bir tanesi diyor ki silkele silkele üstüne bas. Silkele silkele üstüne bas.
Silkele üstüne bas.
Kuzu da düşünüyor düşünüyor, diyor ki ya ben bunu kesin yaparım diyor. Başlıyor bunu yapmaya.
Ben Zıpır Zeynep.
Ee, yaşlı Yeşim, Canciğer, Ce, e, Ceyda, Ceren,
Zıpır
Zıpır
Zeynep.
Zeynep, Yaşlı Yeşim, Canciğer Ceren, Zıpır Zeynep, Ünlü Ülkü, Şaşkın Şevval.
Ee, yaşlı Yeşim.
Gözlük.
Evet. Evet.
Çorap.
Bu arada arkadaşlar aynada benim sol ayağım karşının sağ ayağı olur. Lütfen buna dikkat edin. Eğer bu kişi, bu kişi sağ...
Değiştir.
Güzel. Oyunu öğrenmeye başladık. Gayet iyi.
Sefer çok iyi ama.
Gitgide profesyonelleşiyor.
Değiştir.
Diyor. Tabii kendinizden bahsediyorsunuz. Önemli gördüğünüz noktaları anlatın.
Burada gördüğümüz her bir insanın ya da göremediğimiz dünyanın her köşesindeki her insanın ihtiyacını gözeterek ya da en azından.
Benim orada bir sürü var.
Ben de Pınar Dershanesi'ne gitmiştim. O sayılır mı?
Ben de voleybol oynuyordum.
Hı hı. Voleybol oynayabileceğin kadar küçük müydü yoksa büyüklüğü ne kadardı?
İşte sonra oynayın falan deyince topumu küçülttü.
Hayallerini
Pilates topuna döndüm. Daha böyle hafif, daha böyle elastik falan.
Hı hı.
Öyle o şekildeydi.
Hı hı.
Neyi? Neyi unuttun? Unuttun mu? Unutabildin mi?
Bahçede tek başıma geziyorum.
Geziyorsun. Harika. Peki bahçede tek başına gezmekten önce ne yapıyordun? Bir şey unutmanızı istediğimde aslında zorlandınız. Çok kontrollü cevaplar verdiniz. Yani işte Ahsen'e sordum, aslında tam cevap verecekti. Sonra dedi ki hayır hayır unutmam gerekiyordu. Görev unutmaktı ve unutmalıyım dedi. Aslında unutabildin mi? Gerçekleri konuşalım şimdi. Hayır, unutamadın. Sana tarif et desem edebilir misin?
Evet.
Yeniden? Edebilirsin değil mi?
Bugün Zehra Taşman Kadına ve Eğitime Destek kapsamında on beş adet gencimize on iki ay boyunca kariyer eğitimleri vereceğiz. Bunun ilk başlangıç tanışma ve eğitim kampındayız. Güzel bir tesiste gençlerimizle liderlik, proje yazımı, gelişim, kariyer gelişimiyle ilgili branşında üst düzeydeki hocalarımızla eğitim veriyoruz. Bu çocuklarımızı geleceğe hazırlamak ve daha ileri seviyelere taşımak için bir eğitim kampı. Bu gençlerimiz hep Bolu çocuklar. Amacımız Bolu'dan e, iyi yetişmiş gençler e, çıkarmak. Bunlar e, seçilmiş öğrenciler. E, kendi e, okullarında başarılı ve gelecekte ne yapacaklarını iyi e, düşünen, hedefleri olan gençler Bolu'dan daha e, eğitimli, e, daha kendini bilen bir e, grup oluşturmak ve Bolu'nun ismini tüm dünyaya tanıtmak amacımız.
Tamam mıyız? beş, dört, üç.
Hayır. Geç başladık hocam.
Devam edeceğiz. Kalemler ve şeyler kalacak yine.
Şimdi Ağustos falan
Ee, bu küçücük bir e, anma, sizin düşünmeniz, teşekkür etmeniz kendinizce. Belki de e, inancınız gereği dua etmenizle de olabilir veya e, bir yerde paylaşmanız. Zehra Hanım gibi birçok insanın model, değil mi? Zehra Hanım birçok e, zengin, e, varlıklı ailelere de bir e, fikir verebilir. Aa, ben de benim adımla burs yapayım diyebilir birisi.
Dispatcher olarak geçiyor. Yani gelecekteki hayal ettiğim meslek özel hava harekat uzmanı. Pilotları önceden
Hayır. Evet.
Oranı, oranı
Hayır. Hayır.
Evet, evet, evet.
Evet. Evet.
Azıcık hayır, hayır, hayır.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Sağda üç çift var, çarpışmayın. Eşler lütfen Şubat'ta doğanlar. Derhal buraya. Koş, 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 kış şey, köşesi. Koş. Eşit dağılalım.
Ben biraz daha
Hemen. Çömel. Çok oturma, oturma. Kalk, kalk, kalk. Evet. Çok güzel. Biraz Göktuğ çekme fazla. Çekme. Çok güzel.
Ha, bıraktık mı?
Hayır hayır bırakma. Arkadaşlar bu bir metaforik bir şey şu anda yaptığımız. Herkes birbirine destek olursa.
Afiyet olsun.
İşte bayramlar, ondan sonra çeşitli özel günler hep yardımlaşma üzerine kurulmuş, kurgulanmıştır. Başka? Nezaket, hoşgörü. Bugün, bugünlerde günümüzde biraz daha unutulmaya yüz tutmuş değerlerimiz. Ama bunlar bizi biz yapan önemli unsurlar. Her zaman bunu gibi bunları artırabiliriz. O nedenle işte bu değerlerimiz, siz eğer ki yardıma, gerçekten yardımlaşmayı e, bireysel olarak daha fazla benimsediyseniz o zaman ona uygun bir meslek seçebilirsiniz. Yine
Hocam sordun mu sen hiç Akşehir'den geçerken falan? Ben bir ara sordum. Dedim hocam, yani böyle bir şey anlatılıyor dedim ya. Göle hakikaten e, maya attın mı yani yoğurt tutsun diye. Dedi hocam öyle bir şey yok dedi ya. Bir gün dedi pazardan dönüyordum eve. Dönerken efendim e, karnım acıktı. İşte azığımı çıkardım. İşte yoğurt kabını yıkarken bizim köylüler yanımdan geçiyordu. Ne yapıyorsun hocam dedi. Yani görmüyor musunuz bir adam işte ne, ne yapayım işte kar. Dedim ki işte göle maya çalıyorum. Tutar mı dedi. Ben de ya tutarsa dedim. Benden önce yetiştirmişler. Böyle bir şey yok hocam diyor. Bakın bu da Nasrettin Hoca'nın bakış açısı. Yani şunu demek istiyorum. Herkesin farklı bakış açısı olabilir. Hemen tepki vermemek, onu anlamaya çalışmak, değil mi? Karşımızdaki kişiyi, onun duygularını, içinde bulunmuş olduğu ortamı.
Anlamaya çalışmak aslında bizim ilişkilerimizi ne yapıyor? Kolaylaştıran temel bir değişken. Bunun için de bizim hani empati diyoruz ya, aslında çok kullanılıyor ama çok da empatik olmadığımız zamanlar oluyor insanların. Şimdi bu, çünkü bu çelişki iletişimi ve ilişkiyi zora sokar. İnsan anlam veremez. Yetişkinler bunu çabuk çözebilir ama mesela çocuklar kolay çözemez. Hani çocuk diyor ya öğretmenler, öğretmenim bana kızdın mı diyor. Öğretmen diyor ki ne var kızacak? <laughs> Ne var kızacak? Allah Allah, çocuk diyor ki ya kızmadım diyor ama diyor öğretmenim neden acaba hani beden dili, gözler falan ateş gibi açılmış böyle kızmadım derken değil mi? Ne var diyor.
Biçim çocuksun. Seni nasıl yetiştirdim ben?
Senin yerine taş doğraydım.
Senin yerine. Seni doğuracağıma
taş doğraydım. Aynen.
E, kamp bence bize birçok şey kattı. E, çeşitli alanlarda eğitimler aldık. E, üniversiteli öğrencilerle birlikte olmamız benim lise öğrencileri, lise öğrencileri olarak bizim daha çok ufkumuzu açtı. Kariyer planları, proje yönetimi gibi çeşitli eğitimler aldık. Bu alanlarda aslında istersek çok da iyi bir yerlere gelebileceğimizi öğrendik. Bir kız, genç kız, kadın olarak. Yani üç gün dolu dolu geçti. Bence çok iyiydi.
Kampımızda birbirinden değerli hocalarımızla birlikteydik. Burada gerçekten çok güçlü bir network oluşturduk. Birlikte birbirimizin tasarlayabileceği projeler hakkında da konuşma fırsatımız oldu. Bundan sonrası için hepimiz çok çok daha fazla umutlarla buradan ayrılıyoruz.